Hemen e, WhatsApp hattımıza gelen görüntülü sorulardan alalım.
Hocam bir soru sormak istiyorum. Ee, ben vefat eden kardeşim adına bir çeşme yaptırmak istiyorum. Ee, miras, e, anneden kalan miras bölüşürken vefat eden kardeşimin de hakkı olur mu? Onun adına çeşme yaptırabilir miyim? Ona düşen mirastan e, kaçta kaçı bölüşürken ona hakkına düşen ne kadar olur?
Hocam farklı bir e, farklı ve güzel bir soru.
Bilgilendirirseniz sevinirim.
Yani ölen de mirastan yararlanır mı? Önce.
Ölen miras varisten önce e, ölmüşse mirastan yararlanamaz. Ama anne daha önce öldü ise onun hakkı var zaten. Şimdi ama burada anlat, anladığım kadarıyla kardeşi annesinden de önce ölmüş, vefat eden.
Evet, evet.
O dolayısıyla annenin mirası o kardeşe kalmaz.
Kalmaz.
Kalmaz. Yani o hayattaki çocuklara mirası kalır. Ee, çocukları var çünkü. Çocukları olmasa hani torunlara da kalır diyeceğim. Çocukları alır. Burada kardeşi adına bunlar hayır yapabilirler. Miras bölünürken e, onun bir hakkı yok normal olarak.
Yok ama kendileri yaparlarsa hayır, güzel bir hayır olur.
Evet. Yani baba için de öyle. Mesela de, dede hayatta, babanız daha önce ölmüşse siz e, dededen miras alamazsınız. Babanın mirasını alamazsınız. Yani benim babamın mirası vardır diye dedeniz babanızdan yirmi sene sonra ölmüş. O da miras bırakmış. Babanız yirmi sene önce ölmüş. Ölen babaya miras olmaz.
Ölene bir şey yok yani hocam. Bunu öyle anlıyoruz.
Ölene bir şey yok. Ancak yanında evladı vesaire yoksa, torunları varsa onun çocukları alır.
Evet. Yine bir WhatsApp sorusu alalım.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Ben Çorumlu Hatice Kısacık. Yurt dışından arıyorum sizi. Başarılarınızın devamını diliyorum. Size bir mazuratım var.
Amin.
Ben on üç on dört sene önce burada bayanın bir tanesi dedi ki benim oğlum vardı bekar, evlenmiyordu. Sen dedi Türkiye'ye gidince cuma günü bir tane anahtar, kilitli anahtar al. E caminin kapısına at. Ondan sonra da cumadan sonra çıkanlara para ver, camiye yardım et dedi. Ben de aynısını yaptım. Ve buraya döndüğümde oğlum anne ben evlenmek istiyorum dedi bana ve düğününü yaptım. on üç on dört sene oluyor. Hocam sonraları bu benim çok içime battı. Neden ben böyle bir iş yaptım? Neden bir anahtardan medet umdum? Allah'tan istemedim diye çok tövbe ettim. Hala da ediyorum. Sizden rica ediyorum. Ne yap-, daha ne yapmam lazım?
Oğlun evlenmiş, daha ne yapacaksın ya?
Sorun bu hocam. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Değil mi? Oğlan evlenmiş ya.
Allah'a emanet. Türkiye'ye selamlar olsun.
Tabii orada biraz vicdan azabı yapıyor. İşte kilit açtı, caminin kapısına astığı için hocam. Tövbe ediyorum ama diyor içim yine rahat etmiyor. Daha ne yapmam lazım diyor Allah.
E, hurafeye tevessül etmiş ama sonuçta oğlu evlenmiş. E, evlenmese ne olacaktı? Gene bir şey olmayacaktı. E, kilitle mi oldu? Hayır, onun bir kısmeti vardı, geldi. Senin o kilit o ana da denk gelmiş olabilir. Ya da senin o çaban, iyi niyetin Allah tarafından kabul edilmiş olabilir. Yani burada e, hani birinin kötülüğüne bir şey yapmadın ki.
Evet.
Birinin kötülüğüne bir şey yapmadın. Yani bir, bir havuza para attın. Dilek havuzu diye. Ee, olur mu? Olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu bir e, basit bir şey, çocukça bir şey yani. Bu hurafe diyoruz bunlara. Dinde yeri yok. Akıl, mantık da bunu ge- gerektirmiyor. E sen de tuttun bir kilitle oynadın. Çocuk da kısmet buldu. İyi bulmuş, hayırlı olsun. Bundan dolayı kendini kınamaya, ne yapmam lazım, tövbe mi edeyim? Gerek yok ki böyle bir şey.
Evet.
O, yazdım yani. Birisi ölüm anında ölmüşlerini sayıklamış annesi. Annem beni bekliyor demiş.
Evet hocam.
Ee, bu olabilir çünkü insan ölüm anında bir kendisine artık son nefesi yaklaştı bildirilebilir. Bunu kablel vuku, his kablel vuku dediğimiz şekilde de olabilir. Başka bir vesileyle de olabilir. His kablel vuku ne demek? Hani içine doğdu derler ya, o içine doğmuş olur ve artık
Evet. Yani dolayısıyla hocam sorunun cevabı ölümü yaklaştıkça insan hisseder mi?
ölümü hisseder.
Hissedebilir. Evet.
Hisseder, annem beni çağırıyor der ve gerçekten de gider ve bir daha gelmez yani. Ölür gider, Allah rahmet eylesin. Ee, öyle olmuştur. Neden iyilik yaptığımızdan kötülük görüyoruz? Dün de biriyle karşılaştım. Taksi şoförü müydü neydi? Evet, taksi şoförü. Dün derken pazar günü İzmir'deydim. Burada İzmir'den de e, akrabalara selam olsun. Hatta o e, bizim Erman'ın çocuğu vardı, Müşteba. Onun bir video izlemesi var. Bizi izliyor beraber. Onu vereceğiz inşallah. Bir, bir gün verelim.
İnşallah hocam. Buradan yine selamlarımızı iletelim.
Selam edelim. Şimdi onu, onlara giderken taksi şoförü de dedi. Kime iyilik yaptıysam hep kötülük görüyorum hocam, bu neden dedi. Dedim ki sağlığın yerinde mi? Çok sağlıklıyım elhamdülillah dedi. Çocuğun hayırlı mı? Elhamdülillah hocam dedi. Çocuğum çok öyle bir, bir oğlum bir kızım var ki dedi. Hep babacığım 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 peşimden böyle dolaşıyor. E hep iyilik görmüşsün dedim, kötülük görmemişsin yani. Şimdi insanoğlu elindekini görmüyor.
Bir, birisi bir yanlış yaptığı zaman diyor ki ben iyilik yaptım, bundan kötülük gördüm.
Ya biz o şahıstan iyilik istiyoruz hocam.
O şahıstan ama onun onun iyiliği Allah'tan başka şekilde geliyor sana.
Ona iyilik yaptık ya ondan bekliyoruz. <laughs> Evet.
Onun için iyilik yapmaya devam et. Yok gelir o. Hiç zarar etmez.
Evet. Evet. Bir izleyicimiz demiş ki selamünaleyküm hocam, ben on beş yıllık evliyim. Eşimin durumu iyi olmasına rağmen annesiyle birlikte oturmak için zorluyor. Yuvamı yıkayım mı, ne yapmalıyım? Kayınvalidem de ben yokken yanlarında e, tek başıma durmam diyor ve benden de hep şikayet ediyor. Ne yapmam gerekiyor hocam demiş. Ben hakkımı hiçbir zaman helal etmiyorum bu evde. Beni bu şekilde birlikte oturmaya zorladığı için. Eşine hakkını helal etmiyor.
Eskiden kimse birlikte oturmaktan şikayet etmezdi. Ama hayat şartları değişti. İmkanı varsa annesine bir bakıcı tutsun. Hanımını e, razı etsin, ayrı otursunlar, hanımını üzmesin. Bunu söylerim. Ama imkanı yoksa bu hanım e, bir garibana bakarsa çok büyük sevap elde eder. Ne olur? Yani canavar mı? Kayınvalideli bir araya gelince ne olacak? Kıyamet mi kopuyor? İnsan insana bakar ya, bazı şeylerde katlanacağız. Büyük ailenin ne kadar faydası var biliyor musun? Senin çocuğun onun yanında büyüdüğü zaman babaanne sevgisiyle büyüyecek. O onu okşayacak, bağrına basacak. Çocuklar dayanacak dağ gibi bir aile ararlar. Mesela neden bütün suçlar genellikle boşanmış ailelerin çocuklarında ortaya çıkıyor? Sığınağı yok, güveni yok ve kendini başka şekilde ispat etmeye çalışıyor. O yüzden anamız, babamız hayattaysa bu bizim için ve çocuklarımız için büyük bir nimettir. Kıymetini bil. Ölünce mi ağıt yakacaksın?
Evet.
Hayatta yani beş on sene hizmet etsen ne, ne olur? Neren eksilir? Ne kaybedersin?
Hocam bu arada kayınvalidelere de seslenelim hocam.
İnsana hizmet ediyorsun, kayınvalide.
Onlar da böyle dedikodu yapmasınlar. Gelinlerini biraz hoşnut tutsunlar hocam.
Ve kayınvalidelere hep sesleniyoruz zaten.
Bak öyle diyor. Ben yokken diyor arkamdan konuşuyor diyor.
E, tabii canım, onları ben zaten söylüyorum. El kızı gelip oğlum elimden aldı deme. Kendini sevdir.
Evet.
Öyle çok bilgiçlik taslama. Biz şöyleydik, biz böyleydik, kendinle kıyaslama. Benim kitabımda var bunlar. Kayınvalidelere bunu söyleyeceğiz ama bir insan anasının babasının da çilesini çekecek yahu.
Sevap kazanmak da kolay değil.
Kocası, sen kayınvalide dediğin kim ya? Eşinin annesi ya.
Evet.
Sen de onun kızısın. Ne olur baksan ne olur ya? Ölür müsün? Beni o eve götürme. Ben o eve girersem boşanırım. Boşanamazsın. Boşanırsan günaha girersin ya.
Hocam şimdi bu hanımefendi diyor ki hakkımı helal etmiyorum diyor. Yani öyle bir hakkı var mı hocam?
O, o anne de hakkını helal etmez. O zaman sen onu oğlunun elinden almış oluyorsun.
Evet.
Niye annesiyle oğlunu karşı karşıya getiriyorsun? O erkeğin durumunu düşün şimdi. Anne diyor ki ben yalnızım oğlum. Beni niye el ayağa bıraktınız? Nereye? Huzur evine mi gönderelim? Bir gelin kayınvalidesiyle aynı yerde sığınamıyor.
Evet hocam.
Allah korusun. Evler, köyler, şehirler bak bombalanıyor.
Nereye gideceksin o zaman?
Tabii hocam.
otuz kişi aynı yer, sığınakta yaşıyorsun.
Bir de hocam şöyle bir şey, yaşlandıkça ölüm korkusu oluyor ve yaşlılar gerçekten yalnız kalmakta endişe ediyorlar.
E ya niye yalnız bırak?
Biraz da empati kurmak lazım, onları anlamak lazım.
E sen de aynı duruma düşeceksin.
Biz de yaşlanıyoruz, evet.
Sen de aynı duruma düşeceksin. Yani ben iki tarafa da söyleyeyim.
Bir,
Burada tabii gerçekten kayınvalide çok çenesi düşüktür, kötüdür vesaire. O, o zaman haklı olur. Ama gerçekten tertemiz bir anne ise, evladını, gelini düşünüyorsa, torununu düşünüyorsa, o benim yanımda durması büyük nimet olur. Büyük nimet olur. Evet.
evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.